Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar. Ders izleyine hoş geldiniz. Bugün D sesini öğrenelim. Hazırsak başlıyoruz. Resimde gördüklerimizin isimlerini söyleyelim. İsminde D sesi geçen resmin altındaki kutucuğu işaretleyelim. Bu resimde ne görüyoruz çocuklar? Burada güzel bir ördek var. Ördek kelimesinde D sesi var mı bakalım. Ördek, ördek, ördek. Evet, ördek kelimesinde D sesi var. Bu resimde ne görüyoruz? Burada bir limon var. Limon, limon. Limon kelimesinde D sesi var mı? Limon, limon. Yok değil mi çocuklar? Bu resimde ne görüyoruz? Burada bir odun var. Odun, odun, odun. Evet, odun kelimesinde D sesi var. Bu resimde ise balık görüyoruz. Balık, balık, balık. Balık kelimesinde D sesi yok. D sesi kelimenin başında ise baştaki kutucuğu, ortasında ise ortadaki kutucuğu, sonunda ise sondaki kutucuğu işaretleyelim. Bu resimde ne görüyoruz? Robot, robot, robot. Robot kelimesinde D sesi yok. Bu resimde ise davul görüyoruz. Davul, davul, davul. Davul kelimesinde D sesi baştadır değil mi çocuklar? Davul, evet. Bu resimde ise eldiven var. Eldiven. D sesi nerede bakalım? Eldiven, eldiven. Evet, D sesi ortadadır. Aferin. Bu resimde ise güzel bir dondurma var. Dondurma, dondurma. Evet, D sesi iki tane değil mi çocuklar? Dondurma. Biri başta, diğeri ise ortada. Çocuklar, D sesimizin yazılışını öğrenelim. Büyük D sesimizi yazarken iki hareket yapıyoruz. Birincisi yukarıdan aşağı düz bir çizgi. İkincisi ise bu çizgileri eğik bir şekilde birleştirmek.
Küçük D sesimizi yazarken ise önce yukarıdan aşağı düz bir çizgi çiziyoruz. Sonra buradan bir yuvarlak çiziyoruz ve birleştiriyoruz. Şimdi yazı defterimize büyük ve küçük D seslerini yazalım. Büyük D sesimizi yazarken yazı defterimizin üstteki iki boşluğunu kullanıyoruz. Yukarıdan aşağı düz bir çizgi ve yukarıdan bir eğik bir şekilde aşağıda buluşturuyoruz. Tekrar edelim. Yukarıdan aşağı düz bir çizgi ve yukarıdan bir eğik çizgi ile tamamlıyoruz. Tekrar edelim. Yukarıdan aşağı düz bir çizgi ve yukarıdan eğiyoruz ve burada bitiriyoruz. Şimdi küçük D sesimizi yapalım. Önce yukarıdan aşağı düz bir çizgi çiziyoruz ve sonra bir yuvarlak yapıyoruz. Yukarıdan aşağı düz bir çizgi ve sonra bir yuvarlak. Yukarıdan aşağı düz bir çizgi ve sonra bir yuvarlak. Hadi şimdi büyük ve küçük D seslerimizi bulalım. İşte bir tane büyük D sesi burada ve diğer bir tanesi de burada. İşte küçük D sesimizin birisi ve bir tane daha küçük D sesi. Başka D sesi var mı çocuklar? Evet, yok. Çocuklar, bugün D sesimizi öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.